Arkadaşlar merhaba. Bugün zirve yarışında otuz dokuzuncu sıradayız ve üstlere doğru tırmanmaya devam edeceğiz. Elektro Dev ile oynuyorum. Bombacı yerine ateş ruhu var bu sefer destede. Hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk, Levi. Kendisi Mega Şövalye oyuncusu. Yani güzel bir eşleşme denk geldi. Elektro Dev oynayanlar genelde Mega Şövalye'ye çok fazla anti. Bununla da bazen berabere bırakıyoruz, bazen oynuyoruz. O da galiba anti olduğumu anladığı için emoji attı. E yine de belli olmaz. Tamam, bir şey atmayacağım. Şöyle top dikelim. Çok fazla defans yapmamı gerektiren bir deste. Sırf bana elektrodev attırmamak için sürekli atak yapacak. Başladı bile. Bakalım savunabilecek miyiz? Yetenek basmayacağım. Elektrodev de atmak istemiyorum. Silahşörünü çıkartabilir. Tamam, bir şey atmayacaksa şöyle bir çok güzel savunduk. Tamam. Büyü olarak sadece varil ve okları var. Yani, e, kuleye çok da bir hasar veremez büyülerle. Şu an şöyle altın şövalyeyle savunacağım ama sağdan gidelim. O silah şöyle yıldırımı atmayacağım aslında. Şöyle yetenekle darlayalım bakalım. Tamam, savundu. Bu atağı da savunursam benim için bayağı iyi olacak. Şöyle. Çok güzel. Tamam, altın şövalyeyi de gönderelim. Yine güzel savunduk. Oradan haydutu da alırsak tertemiz. iki x'e gelene kadar hasar almazsak böyle destelerden, e, kazanma şansımız daha da artıyor. Şu an öyle oldu. Şöyle bir kasırga. Aman bir de top. Tamam. Elektrodev ile başlayalım artık. Çünkü sürekli böyle defans yaparsak bir yerden sonra yakalanırız. Altın şövalyeyi tersten göndereceğim. Çünkü haydutla deneyebilir. Aa, tersten gelmiyor. Tamam, şöyle.
Bir tane daha elektrodev döndü. Şöyle sağdan gidelim. Mega şövalye. Tamam, bir yıldırım. Tüh. Şeye de çarpsaydı Mega şövalye. Sol tarafa da iyi vurduk bu arada. Yetenekle birlikte. Tamam, tekrar birazcık defansif oynayalım. Ben şöyle sağdan gideceğim. Zaten sol tarafa da fazla hasar verdiğim için bir anda oradan da saldırabilirim. Kartları bölüyorum o yüzden. Şu an silah şöyle yıldırım atmam gerekecek. Bekliyorum hala. Tamam, o kadar bekledik ya. Mega Şövalye zıplayacak. Tamam, burada güzel yakaladı. Silahşörü çok beklediği için kazandı. Şöyle. Tamam, artık elektro devi evet soldan gönderelim. Fazla uzattık. Yıldırım haydut atarsa evet şöyle yıldırım. Yine yetmedi. Tamam, şöyle bir top. Bir tane de elektro dev. Güzel, Mega Şövalye arkadan attı. Şöyle kuleye bile gidebilirim hatta altın şövalyeyle. Bastım yeteneğini. Tamam, kazandık. Yani çok anti olmama rağmen bence yine de sağlam oynadı. Sonraki maça geçelim. Evet, geldi yine bu eleman. Hemen de başlıyor emoji. Ya Anaban'ın nasıl bir toksik oyuncu olduğunu biliyorsunuz. E, bu ondan daha beter. Bu direkt böyle karaktersiz diyebilirim. Emojileri kapattım. Maç sonunda yenince açarız. Bu beni yenemiyor genelde. Turnuvalarda ve kupada çok fazla yendim bunu. Yani on maç attıysak sadece birini yenilmişimdir. Ve o da artık yenemediği için toksikleşmeye başladı. E, kendisi birazcık zargana, elli kilo bir şey olduğu için ben de biraz kalıplıyım ona göre. Ne zaman denk gelsek böyle yemek yiyen emoji atıyor. Hatta böyle eskiden iki bin yirmi bir yılında, e, o sürekli üstlere oynuyordu Kraliyet Devi'yle. Ben de çok fazla kasamadığım için o zamanlar onun oynayışını beğeniyordum ve yazıyordum ona Twitter'dan. İşte arkadaş ekleyebilir miyim seni diye. Bir kere yazdım gerçi. İşte sonradan çok fazla denk gelince, o da yenemeyince gerçek karakterini göstermeye başladı.
Belki diyenleriniz olacaktır. Sadece bir oyun için böyle şeyler demeye gerek var mı diye ama yani psikolojisi zayıf olan bir insan olsa iş nerelere gider? Ve mesela bu böyle yaptı diye ben bunlara laf atınca kendisi Arjantinli. Diğer Arjantinli arkadaşları da mesela gelip bana emoji atmaya başladı. Böyle böyle gidecek. Biz onlardan daha iyi olduğumuz için çekinmemeye devam ediyorlar. Bu da şu anda zor bir eşleşme. Genelde kaybediyorum. Ama şu an yenilmeyi en çok istemediğim maçlardan bir tanesi. Sırf ona şu sonda emoji atabilmek için. Tamam, şöyle bir top. Kasırgayı kullanacağım. Dönmeyecek, evet. Tamam, artık atak yapmaya başlayalım. Daha kulesine dokunamadık. Yine mi atak yapıyorsun? Evet. Yeteneksiz ya. Bir yerde yakalayacağım seni. Hiç sevmiyorum seni. Çok net. Tamam, şöyle bir tane daha elektro dev. Bomba kulesini de göndermedi. Çok iyi. Tamam, yıldırımı da atacağım. Bayağı sağlam hasar verdik. Şöyle destekleyelim. Altın şövalyeyle kuleye gider miyiz? Keşke yetenek bassaydım. Çok bekledim. Tamam, şimdi basalım. Bir tane vursa bile yeterli zaten. Bomba kulesini döndürebilir mi acaba tekrardan? İyi, döndürdü. Tamam, hasarda öne geçtik. Hadi. Çok güzel. Bin kaldı. Şöyle ortaya bir top dikelim. Tamam, madenciyi ellemeyeceğim. Şöyle elektro deviyle çıkalım tekrardan. Fazla vurdu biliyorum ama bırakmak zorundaydık. Sanırım bu son şansımız. Burada aldık aldık, yoksa maç gider. Bunu yapması iyi oldu. Kolsuz seni. Şimdi şöyle bir yıldırım. Tamam. Bir tane daha elektro dev. Yetenek de basacağım burada. Onlar ölsün. Çok iyi. Evet, kuş vuruyor. Şimdi ağlayabilirim. Bunun kadar güzel bir his yok işte. Sonraki maça geçelim.
Evet, rakibimizi bulduk. Sam geldi. Norton'un oynadığı takımın oyuncusu. Sağlam bir oyuncu ama genelde çok saçma desteler kullanıyor. Çoğunlukla Elektrodev ile görüyorum onu. Kupası da bayağı yüksek. Eğer yenersek bayağı sağlam bir kupa alabilirim. Tamam, galiba Elektrodev. Şöyle kuşu önden göndereceğim ki altın şövalyesini indirelim. Yıldırım göndermeyeceğim. Zaten ölecek orada. Tamam, şimdi iki tane büyük kartı gitti diyecektim. Balon mu? Çok ilginç. Böyle balon destesi mi varmış? Aa, böyle elektrodevli bir balon destesi vardı. Şöyle ortadan varil atalım. Onda balıkçı vardı. O destede. Çok güzel. Ya umarım ana kuleyi açtıramaz şu anda. Vurma. Çok iyi. Ana kuleden kurtulduk. Orada altın şövalye atıp yetenek bassaydım okçulara vurabilirdik. Ama sonrasında balıkçı çekeceği için pek de bir işe yaramazdı. Defansı iyi yapmak lazım şimdi. Kuş atarsa evet yıldırımı göndereceğim. Zaten başka da bir şey yapmaya gerek yok. Balon da savunması çok zor değil aslında. Çünkü e, dondurması yok, kasırgası yok. Büyü olarak sadece okları var muhtemelen. Şöyle kuş ile başlayalım. Balonu da savunuruz ya. Kuş olmasa da olur. Topu kullanmayalım çünkü elektrodeve bir şey yapamayız o zaman. Bir kasırga yeterli olur bence. Güzel. Tamam, şöyle tersten gidelim biz de. Elektrodevi topla tutabilirim zaten. Şöyle bir varil göndereceğim ki balıkçıyı durduralım. Evet, balıkçıyı çok uzaktan attığı için müdahale edemiyoruz. Yetenek basayım, bir tane vuralım. Bak burada güzel oynadı. Şöyle bir varil.
Tamam, tersten gideceğim ben de. Ana kule de açık olduğu için elektrodev vuramıyor zaten. Şöyle bir kuş. Tüh, biraz geç kaldık. Aa, kasırgası varmış. Umarım daha önce oynamamıştır. Yeni fark ettim ben. Şöyle soldan çıkalım tekrardan. Yalnız elektrodevi sevmeyenler şu maç hakkında ne düşünüyor çok merak ediyorum. O altın şövalye kuleye gelecek maalesef. Tamam. Hasarlar da yakın bu arada. Yani ikimiz de güzel savunuyoruz birbirimizi. Tamam, şöyle bir yıldırım, artık bir şey yapmam lazım derken çok iyi tuttu. Yumurta çıkacak. Tamam, yine de birazcık vuracağız. Güzel, farkı yine açtık. Sen kuleye gider misin? Tüh. Şöyle dur. Çok iyi savunduk. Son elli saniye kaldı. Şu an sadece defans yapmam lazım. Zaten farkı açtık. Şu top keşke ölseydi. Güzel savunduk. E, şöyle elektrodev. Tamam, ortaya doğru gel. İyi ya, yine savunduk. yirmi saniye kaldı. Bir tane daha atalım. Şöyle bir top. O yumurtadan çıkacak. Bir tane daha kuş çevirdik zaten. Hala kuleye de vuruyoruz ve bu maçı da kazandık. Altın şövalye bir tane vurur mu? Çok iyi. Sağlam bir maçtı. Hata yapmadık. Rakibin destesi çok garip biliyorum ama yine de güzel bir maçtı. Bakalım kaç kupa almışız? otuz bir kupa. Sıralamada kaçıncı olduk? otuz dokuzuncu olarak başlamıştık videoya. Şöyle kupalar gelince bakalım. on dört. Tamam, bence gayet güzel şimdilik. Desteğe de bakarsak bugün bayağı sağlam oyuncular geldi. E, videonun da sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.